Değerli hasta, hasta yakını ve ziyaretçilerimiz, hastanemizde tedavi görürken yaşınız kaç olursa olsun düşme riskiniz günlük yaşantınızdan daha yüksek olacaktır. Hastanemizde meydana gelebilecek en önemli istenmeyen olaylardan bir tanesi hastamızın düşmesidir. Hasta düşmeleri hastaların yaralanmalarına, fonksiyon kayıplarına, hastanede kalma süresinin uzamasına, tedavi maliyetlerinin artmasına ve bazı durumlarda hayati risklere neden olmaktadır. Yatan hastalarımız düşme riski açısından ilk yatışta ve her vardiyada hemşire tarafından hastanın yaşına uygun ölçek kullanılarak değerlendirilmektedir. Değerlendirme sonucu düşme riski yüksek hastaları ayırt etmek ve gerekli önlemleri almak için düşme riski yüksek hasta figürü kullanılır. Vardiya değişimlerinde düşme riski yüksek olan hastaların sözlü olarak da sağlık personelleri arasında devredilmesine dikkat edilir.
Yatakta bulunduğunuz müddetçe yatak kenarlıklarının yukarıda ve kilitli olmasına, aynı zamanda yatağın yere en yakın seviyede olmasına ve yatak frenlerinin kapalı olmasına dikkat ediniz. Hasta güvenliği açısından pencerelerimizde ara kilit paneli mevcuttur. Açmaya çalışmayınız. Hemşirenizin bilgisi olmadan hastanızı yalnız bırakmayınız. Yalnız kalacak ise hastanın yanından ayrılmadan önce klinik hemşiresine, hekimine haber veriniz. Bilgi vermeden alandan kesinlikle ayrılmayınız. Kendinizi kötü hissediyorsanız yataktan kalkmayınız. Hemşire çağrı zili kullanınız. Vücudunuza bağlı serum, sonda ve diren gibi ekipmanlar var ise kalkmadan önce sağlık çalışanlarından destek isteyiniz. Operasyon veya işlem sonrası ilk ayağa kalkmanız hemşireniz eşliğinde olacaktır. Aynı zamanda özellikli ilaç kullanımı ve benzeri durumlarda da hemşirenin bilgisi olmadan yataktan kalkmayınız. Yataktan kalkacağınız zaman aniden kalkmayınız. Yatak kenarında bir süre oturup adım atmadan önce bekleyiniz. Başka bir alana geçmeniz gerekiyorsa aydınlatmayı açınız. Kullandığınız terliklerin ve çorapların kaymaz özellikte olmasına, kıyafetlerinizin uzun ve takılacağınız özellikte olmamasına dikkat ediniz. İhtiyaç duyduğunuz telefon, kitap, gözlük gibi kişisel eşyalarınızı en yakınınıza koyunuz. Uzak olmaları durumunda almak için uzanmayın, destek isteyiniz. Hasta transferlerinde tekerlekli sandalye ya da sedye kullanacak ise frenlerinin kapalı olmasına, kenarlarının yukarıda ve kilitli olmasına dikkat ediniz.
Sarı ıslak zemin uyarı levhasının olduğu alanlarda yürümeyiniz.
Düşmeler en çok banyo ve tuvaletlerde gerçekleşmektedir. Bu alanlarda gerekli güvenlik önlemlerinin alınması büyük önem taşır. Banyo ve tuvalet ihtiyacı için refakatçinizden ya da sağlık personelinden destek isteyiniz. Banyo ve tuvalette bulunan tutunma barlarından destek alınız. Değerli hastalarımız ve refakatçilerimiz, taburcu olduktan sonra da lütfen bu güvenlik önlemlerine dikkat ediniz. Bursa Uludağ Üniversitesi Hastanesi çalışanları olarak geçmiş olsun der, sağlıklı günler dileriz.